E, tabii burada bu Avrupa'daki terör meselesini e, konuşunca aslında direkt olarak e, son e, İsrail'in hem e, Lübnan'da hem İran'da yaptığı suikastlere bakmak gerekiyor. Özellikle İran'da İsmail Haniye'ye yönelik olarak yaptığı suikaste bakınca insanın merak ettiği şu. Yani burada ne kadar güçlü olduğunu göstermek ve cezalandırmak amacıyla İsmail Haniye'yi öldürdü diyebilirsiniz. Ee, aynı zamanda da İran'ı kışkırtmak için yaptı diyebilirsiniz. Yine aynı zamanda savaşın boyutunu tırmandırmak için yaptı diyebilirsiniz. Hatta daha ileri gidiyorum. Biden'ın özellikle e, Netanyahu'ya yönelik olarak azarladı, bağırdı, kızdı, tam barış görüşmelerini boşa çıkarttı diye bu tür haberlerin de uçurulduğu anda da şöyle bir olay da İsmail Haniye aslında ılımlı bir isim ve barış müzakere görüşmelerinde kilit isimlerden bir tanesi. Siz müzakere, müzakere yapan bir ismi öldürürseniz o zaman hareketin daha radikallerin eline geçmesini, daha radikal birinin gelmesini sağlarsınız ve doğal olarak savaşın daha büyümesini istersiniz. Şimdi buradan yola çıkarak sorum şu. İsrail aslında yedi Ekim'de Kassam Tugaylarının Hamas'ın gerçekleştirdiği o saldırı sonrasında Gazze'yi yerle bir etti. Buradan yola çıkarak aslında İsrail uzun vadeli hedefi içerisinde Orta Doğu'da büyük bir bölgesel savaş ve bir dünya savaşı mı çıkarmak hedefi?
Evet. Evet.
Çünkü Orta Doğu'ya baktığınızda elinde nükleer silah bulunan tek ülke İsrail.
Evet, bak şöyle söyleyelim. Şimdi nispeten ılımlı bir isim olan İsmail Haniye'yi öldürerek yerine,
Hatta sözünü keseyim, Türkiye'nin etkinliğinde olan bir isim. Bunu da değerlendirirken bir kenara koy lütfen.
evet, ismi öldürerek yerine daha radikal bir kişinin gelmesini bekle, beklemeliyiz e, tespitine şunu söyleyeyim, öyle de oldu zaten. Bu Yahya Sinvar, e, tam daha radikal böyle, hatta yedi Ekim'deki saldırının emrini veren ve ve hazırlayıcısı ki o saldırıda o saldırıda sivillere yönelik e, saldırılar vardı.
Sinvar geldi. Hazırlayıcısı.
İşte az önce bir, onlardan bir tanesi konuştuğumuz konser saldırısıydı. Ondan sonra evler basıldı. Yaşlı kadınlara kadar rehinler alındı. Rehineler alındı. Yani tam bir barbarlık yapıldı aslında orada. Hiçbir şekilde böyle meşruiyetini savunamayacağın bir vahşet yaptı Hamas orada. Ve bu İsrail'in bu aşağılık katliamının şeyini açtı, kapısını açtı. Resmen o cehennemin kapılarını açıp İsrail'e hadi bakalım buyurunuz dedikleri bir şey yapıldı. Ve bunun mimarı da bu Sinvar denilen herif. Tamam mı? Bu böyle bir, bir terörist yani. Şu an bak Türkiye'nin konumunu bak. Yani Hamas'ı işte e, bir şey gibi bir e, ne diyelim yani müttefik demeyelim de yani çok yakın duruyor Hamas'la. Hatta o yedi Ekim'de saldırıların yapıldığı gün e, Hamas'ın üst düzey elemanlarının işte Haniye de onların arasındaydı. Verdiği bir fotoğraf vardı. O da çok aşağılıkça bir şey aslında ama yani orada bir katliam üzerinden bir şükür namazı kılıyorlar. Ya kardeşim sivile yapamazsın ya. Hani İsrail askerleriyle yapıyorsan yap, tamam onu vurdun. Hani orada onu anlar kimse ona şey demez. Neyse neyse. Şükür namazı kılıyorlar. Bir fotoğraf servis ediliyor. Ve sonra öğreniyoruz ki o fotoğraf Ankara'da çekilmiş. Yani bu kadar Türkiye bu şeyle yan yanayken.
E zaten yedi Ekim, yedi Ekim sabahı e, Hamas, yani yedi Ekim'den önce Hamas'ın yöneticileri zaten Türkiye'deydi ve yedi Ekim sabahı Ankara'da şükür namazı kıldılar.
Evet.
Bunu sürekli anlatıyorum. Herkes şey Katar'da kıldılar diye anlatıyorlar ama onu söyleyemiyor.
Evet.
Yani öyle değil.
Hayır.
Ankara'daydılar.
Ankara'daydılar. Yani o saldırı gerçekleşirken idarecileri buradaydı, Ankara'daydı ya. Yani Türkiye'nin bu işin içerisinde nasıl bir şeyi olduğu. Şimdi bir de bütün dünya kamuoyunda Türkiye bir terör örgütünü e, destekçisi konumunda bir ülke olarak zaten şey varken e, bir de bu Sinvar denilen herif, bu eylemin, büyük eylemin e, mimarı olan bir adam. Şimdi nasıl Türkiye bunu savunmaya devam edecek ve savunmaya devam ettiği ettikçe de kendini de nasıl bir pozisyona sokacak? Bak onu da sormamız gerekiyor. Onu da e, Türkiye'de diplomatların düşünmesi gerekiyor. Bu soruya.
Hamza, çok ilginç bir çok ilginç bir detay var. Ee, iki tane detay. Bir tanesi şu. E, Gazze'ye e, Katar para gönderiyor ama bu Katar para önce İsrail'in e, bankalarına gidiyor. İsrail devletine gidiyor. İsrail devleti de yıllardır o parayı Hamas'a gönderiyor. Ve uz- e, çok uzun süredir de Hamas'ı finanse eden ülkelerden biri de İran. Şimdi buradan yola çıkarak Ahmet Davutoğlu geçen gün bir görüşme yaptı, bir açıklama yaptı. Dedi ki benim dönemimde Sinvar'ın cezaevinde yirmi üç yıldır tutukluydu. Ee, biz Mısır'la beraber bu görüşmeleri yürüttük ve cezaevinden çıkmasını ben sağladım demeye de getirdi. Yani Türkiye'nin Sinvar'ın cezaevinden çıkmasıyla ilgili İsrail devlet yetkililerinden özel ricada bulunduğu ya da anlaşmada masada olduğu da ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani bu da ilginç.
Evet.
Yani İsrail kendi elindeki Hamas'ın en üst düzey yöneticisini ve El Kassam Tugayları'nın kurucusunu serbest bırakıyor yirmi üç yıl sonra. Ve ondan sonra zaten süreç başka bir yere doğru gidiyor.
Evet. Hamas, İsrail'in kontrolünde bir örgüttür.
Bak, çıkışı da böyle olmuştur. Hala da böyledir. Neden? Çünkü Filistin Kurtuluş Örgütü, El Fetih, bu İsrail'e karşı hareketi başlatan örgüttür, tamam mı? El Fetih'tir yani aslında bir Filistin mücadelesinin simgesel şeyi. Sonra yükselmiştir. İşte bunlar o kadar şey olmuştur. Yaser Arafat döneminde yani e, Amerika'da bile işte görüşmeler yapılıyordu. Bir sürü böyle yani Filistin direnişi dedim mi direkt akla El Fetih gelirdi. O dönem işte Arafat gelirdi. Sonra işte bugüne kadar gelindiğinde Mahmud Abbas var şu anda başında ve başbakan. Ve Hamas'ı yani buna bir karşıtlık olarak bir diyalektiğin yani bir tezin antitezi olarak İsrail desteklemiştir. Tamam mı? Yani yüzde yüz İsrail'in örgütüdür demiyorum ama desteklemiştir. Aynı nasıl Türkiye'de P K K terör örgütü içerisinde şeyinde, devletinde mutlaka bir şeyi vardır, tamam mı? Devlette bir yerden temas etmiştir, değmiştir, kontrol altındadır yani kontrol altında olduğu kısımlar vardır. Hatta Abdullah Öcalan bile MİT ajanı olduğu bugün bilinir. Tamam mı? Yani Hamas da şey gibidir aslında. Yani bunu benzer bir durumdur. Şimdi para gönderiyor Katar. E, İsrail üzerinden gidiyor para. Ondan sonra e, hatta şey bile var yani bu para transferlerinde şey El Fethi'ye zorluk çıkarıp Hamas'a çıkarmadığıyla ilgili bir sürü böyle dışişlerinin işte şeylerinden de okuduğumuz, bildiğimiz şeyler var. Yani bunlar medyada yansımış şeyler var. O yüzden e, Hamas'ı böyle bir yüceltmenin falan hiçbir anlamı yoktur. Yani bir terör örgütüdür. Karşı, kime karşı savaşmaktadır? Yine bir terör örgütüne karşı savaşmaktadır. Yani iki tane terör örgütü karşı karşıyadır. Birisi İsrail, birisi Hamas.
Devlet, devlet.
Birisi devlet olmuştur. O yüzden devlet olduğu için kimse terörist demiyor.
Aslında baktığımızda Hamas'a da devlet diyebiliriz.
Aslında
Çünkü şehir devleti olan Gazze'yi yönetiyor.
tabii. Tabii tabii tabii. Aynen öyle. Onu da diyebilirsin. Ee, ama şunu da söyleyeyim. En büyük teröristler de devletlerdir yani. O yüzden e, İsrail'in eline su dökemez terörizm konusunda.
Tam, tam bu noktada tabii sorduğum soruya doğru geri geleceğim. İsrail e, neden bir büyük bir bölgesel savaş ya da dünya savaşına evrilebilecek bir süreci başlattı? Hedefi ne?
Şimdi İsrail'in Büyük İsrail diye bir ideali var. Yani bütün milletlerin var. Yani Yunanların bile var. Megali ideası var. Türklerin Kızıl Elması var. Bunların da Büyük İsrail e, düşüncesi var. Böyle bir projesi var. Şimdi bu Siyonizmin yani bir, bir şeyidir, idealidir. İsrail dediğinde Siyonist bir devlet. Ama tabii bunu biraz da e, gerçekçi olmak da gerekiyor. Yani e, Dış politikada, siyasette. O yüzden bu gerçekçiliğini de böyle hadi o bütün dünya ele geçirin diye ortaya çıkmıyorlar, çıkamazlar. Ama bunu bahane ederek şu andaki Likud Partisi'nin e, içinde olduğu koalisyon ama Likud hükümeti diyebileceğimiz koalisyon hükümeti İsrail'i
Aşırı, aşırı sağcı iktidar diyebiliriz direkt olarak.
aşırı sağcı iktidar, faşist aşağılık herifler de diyebiliriz. Bunlar e, inanılmaz çok ciddi ekonomik problemler çeken e, bir ülkede. Hatırlayın geçen senesi öncesi, bir öncesine kadar, bir sene öncesine kadar Netanyahu'nun yargı reformunun nasıl protesto edildiğini, o kadar kalabalıkların toplandığı, neredeyse hükümeti devirecek noktaya, hatırlayın onu. Hatırlayın ya, daha geçen seneydi.
Ve yedi Ekim saldırısıyla o ortadan kalktı, muhalefet kayboldu.
Şimdi bütün kayboldu işte, onu, onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bu ne oldu? Bak çok güzel işine yaramadı mı hükümetin? Hükümetlerin işine yarar ama hangi hükümetlerin ekonomik olarak e, tıkanmış, ondan sonra e, halkına refah
Ya da siyasi ömrünü tamamlamış olan
heh, siyasi ömrü tamamlamış olan da diyebiliriz. Miadı dolmuş da diyebiliriz. Ondan sonra halkına artık refah vaat edemeyen e, hükümetlerin işine ne yarar? E, savaş yarar. Çünkü o zaman onlara güvenlik vaat eder. O refahtan daha önce gelir çünkü o korku ortamında. Şimdi aslında onun yaptığı, Netanyahu hükümetinin yaptığı da bu yani. E, ama tabii bunu yaparken de İsrail'in uzun vadeli bir yayılmacı politikası da var. bin dokuz yüz kırk sekizden beri. Onu da çok iyi biliyoruz yani. Ve bu yayılmacı politika e, artık daha böyle Gazze'yi de, de boşaltıyor. Daha böyle Refah sınırına kadar, Mısır'a kadar. Hatta o boşaltılan alanlarda daha önceden beş yüz milyar dolar e, olduğu tespit edilen bir petrol rezervi olduğu söylendiği yerde şu anda bir liman inşaatı yapıyor Gazze'de İsrail. İşte şimdi o tarz, o boyutlarını da e, düşünmemiz gerekiyor. Ama yukarıda da Lübnan'a doğru işte Golan Tepelerinin e, bir bölümü Lübnan, bir bölümü, büyük bölümü Suriye'de. O Golan Tepeleri şey, İsrail için çok stratejik önemli bir bölge. Çünkü oradan İsrail'e çok rahat e, saldırı yapabilirsin. Ve oraları komple mutlak bir şekilde ele geçirmek istiyor. Hatta geçirdiği kısımlar da var. Orada Dürzilerin yaşadığı işte İsrail'in kuzeyindeki Golan Tepelerinde köyler de var. İsrail'in işgali altında olan yerler de var. O Golan bölgesini komple ele almak istiyor. Lübnan'ı bir kere Hizbullah'tan temizlemek istiyor. Ondan sonra işte bu da e, bunun karşısında e, bölgede çatışmalı ortamı doğuruyor. İran işte Lübnan'ı destekliyor.
Diğer bir taraftan Husi milisler var Yemen'de. Bunlar üzerinden, ha benim çok göstermelik boyutları da var. Yani onu da söyleyelim. Yani Husi milisler İsrail ticaret gemilerini sözde vuruyor, hedef alıyor da hepsi fos yani fasafisodan bir tane gemi batırdılar. O batan gemi de ömrünü doldurmuş, e, şeye çıkacak artık. Hurdaya çıkacak bir gemi. İçinde de kömür mü ne bir saçma sapan bir ucuz bir yükü olan bir gemi göstermelik batırtıyorlar falan. Hep o şeyler de öyle. Yani çok böyle arka planda da bir danışıklı dövüş işine geliyor. İran'ın da işine geliyor. İran da kendi halkına aynı Netanyahu'nun yaptığı şeyi yapıyor. Böyle bir boyutu da var ama ama İsrail yayılmacı politikasına da hizmet ediyor ve gidecek de. Yani bunu biliyoruz. Yayılıyor yani bu zaman içinde.
Aslında, aslında tam da sorduğum soru biraz farklı bir boyutta. Yani siyasi bir boyutunun dışında İsrail'de bir e, dinci bir iktidar da var aynı zamanda. Faşist, ırkçı ve soykırımcı bir faşist iktidar var.
Evet. Evet.
Ama dinci. Önce bunun altını koymak gerekiyor.
Evet. Tabii.
İşte tam bu noktada bir dünya savaşı, resetleme, yani yeni düzenin kurulması, Mehdi'nin gelmesi, İsrail açısından, yani İsrail'in dini e, idealleri açısından ne anlam taşıyor bir dünya savaşı olayı? O açıdan da sormak istiyorum Hamza.
Evet. Şimdi bak, Amerika'nın daha e, iki gün önce Irak'taki şeyleri, üsleri vuruldu. Ve bu üsleri vuranların da İran destekli milisler olduğunu Amerika açıkladı. Şimdi bak, bu İran'a yönelik bir saldırı üzerinden e, bak olay hep böyle arkadan Amerika'da İsrail'e desteğini meşru kılacak bir takım olaylar yaptırılıyor. Bu da gösteriyor ki yani dediğin gibi bölgede bir savaş çıkacak, yani bölgesel bir savaş çıkacak. Ama bu hangi dönemde, ne zaman gerçekleştiğine bakmamız lazım. Bugün burada bunlar olurken arka planda başka ne oluyor diye sormamız lazım. O sorunun cevabı da kabak gibi ortamızda, önümüzde. Ee, Kara pazartesi diye yorumlar yapıldı finansal, işte o piyasalardaki çöküşle birlikte şu anda bütün dünya piyasalarında aşırı korkunun hakim olduğu, aşırı korkuyu benzetme yaparak bir şey olarak söylemiyorum. Endeks, yani korku endekslerindeki seviye bu. Aşırı korku seviyesinin hala hakim olduğu ve aslında ondan bir önceki hafta başlayan bir süreçtir bu. Derinleştiği bir ortamda bütün bunlar yapılıyor ve deniyor ki bak işte böyle savaş haberleri geliyor, bilmem ne geliyor. Piyasalar, ya piyasa zaten çürümüş. Zaten sürdürülemez borçlarla balonlar şişirilmiş. Bunun üstüne bir taraftan abi bak şunu söyleyeyim ben sana. Dünyada sistem değişimi var. Para sistemi değişecek. Ve bu olurken mutlaka bir savaş çıkaracaklar. Mutlaka. Ve şu andaki
Çünkü öyle bir düzeni inşa edebilmeniz için büyük bir savaş olması gerekiyor. Sistemin çökmesi gerekiyor ki yeni bir düzeni inşa edebilirsiniz.
zaten bak o çökmüş bir sistemde İnsanlara yeni olanı kabullendirmek için olağanüstü koşullara ihtiya- ihtiyacın var. Çünkü sana kabullendirmek istedikleri şey olağan bir şey değil. Olağanüstü bir şey. Yani kontrolünün
Bunu, bunu aslında Covid pandemi döneminden daha kolayca anlayabiliriz ve sonucu çıkartabiliriz.
aynen bak çok güzel, müthiş bir şey yaptın. O döneme bir test olduğunu ben hep söylüyorum. Şimdi aynı şeyi biz de test edelim. O gözle bakalım senin dediğin gibi. Yani onu bir test olarak geriye döndüğümüz baktığımızda bugünü o zaman daha iyi anlayacağız. O yüzden öyle yani.